Selam dostlar, yeni bölüme hoş geldiniz. Bu bölümde şöyle değişik bir karşılama olmuş gibi oldu ama karakterin son durumunu şöyle göstereyim. Dostlar 50. bölüme geldik. Karakteri bozdum. Çok monotonlaştı çünkü her şey. Bir aksiyon yok. İşte gerekli verimi alamadığımı düşünüyorum. Onun için karakteri bozdum. Farklı bir karakterle, farklı bir klasla yolumuza devam edeceğiz. Bunu göstermek istedim önce. 50. bölüme böyle final bölümü vermiş olalım. 50 haftadır devam ediyoruz. Her salı 50 haftadır yeni bölüm geliyor. Ben de sıkıldım. İzleyenler de sıkıldı artık. Onun için artık buna bir dur deme zamanı geldi. Bölümümüze böyle son veriyoruz. Karakterin eşyalar şu an ilanda satılıyor. Birkaç kısmı satıldı. İşte satılanlarla diğer karaktere eşya almaya devam ediyorum. Satılan kısımla karakter aldım hatta bir tanesiyle. Şöyle öbür karakteri de anlık göstereceğim videonun sonunda. Ondan sonra bakalım nasıl ilerleyecek serimiz. Nasıl olacak hiçbir fikrim yok. Umarım daha eğlenceli geçer. Daha çok keyif alırız çünkü ben artık keyif almamaya başlamıştım yavaş yavaş. Bu karakteri kesinlikle satmayacağım. Bu oyun kapanana kadar bende duracak bu karakter. Satmayı kesinlikle düşünmüyorum. Arada bir girer daily questlerini falan yaparım. Ve bir açıklama olsun istedim bu da. Bir şey kalmadı üstünde. Artı 7 quest var. 2 tane işte 3 tane. Silahları 7, kalkanı 7 falan. Uzun bir süre girmeyeceğim bu karaktere. Daily questler haricinde. Görevleri var. Belki görevlerini yaparım bir ara girip. Öyle yani. Bu durumdan hoşnut olanlar olacak, olmayanlar olacak, niye değiştirdin diyenler olacak ama yapacak bir şey yok. Artık çünkü keyif almadığım sürece oynamanın bir mantığı kalmıyor. Sıkılmıştım monotonlaştığı için. Öyle ya, yapacak bir şey yok. Bu final bölümü olmuş olsun 50. bölümde. 50. haftada final vermiş olalım. Bir seneyi geçti işte. 50 hafta olunca ne oluyor? Bir seneyi geçmiş mi oluyor? Neyse öyle işte. 50. bölüm final bölümü oldu. Diğer karakteri şöyle sadece bir videonun sonunda göstereceğim. O kadar yani. Sonra onunla bölümlerimize, serilerimize sıfırdan başlayacağız. Sıfırdan dedim, buradan satılan şeylerle ona eşyaları alacağız. O karakteri de düzgün bir karakter yapacağız.
Yolumuza devam edeceğiz. Şöyle diğer karaktere geçiş yapalım. Dostlar karakterimiz bu. Rabbit 15 bir karakter. Karakteri direkt satın aldım. Nick'ini değiştirdim tabii ki. Nick'i bu değildi. X Furu X yaptım. Furu yapacaktım. Sonra yan çarda bende olduğu aklıma geldi. Furu nick'i bende arkadaşlar. O da X Furu X yaptım. Böyle nazik durdu. Karakter kadın, belki erkek yaparım ileride diye düşünüyorum. Rabbit 15 %100. Achievement'ları falan full. Şöyle eşya hiçbir şey henüz almadım da. Zaten paranın bir kısmını, hatta %35, %40'lık bir kısmıyla karakteri satın aldım. Satılan diğer eşyalarla şu an için Azaga'yı 7 ve Dual Lego 3 yaptım. Şu an için böyle. Başka bir şey yok. Zamanla birkaç bir şey daha ekleyeceğim. Karakterimiz bu şekilde. İleride belki erkeğe çeviririm. Çünkü daha önce hiç kadın karakterle oynamamıştım. Değişiklik olsun istiyoruz. Madem. Okçuyla şöyle skill'lerimizi de dizdik güzelce. Bakalım nasıl olacak. Böyle bir açıklama videosu olsun istedim bu. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Okçu serüveninin birinci bölümünde görüşmek üzere.